Kazanmaya hazır mısınız? Hepsi benim başlıyor. dört yüz T L'lik ürün sizce hangisi burada?
Mikrodalga kesin.
Ay! Ay! Birbirinden iddialı takımlar, kıyasıya rekabet ve bol eğlence. Karavana! Yüzleri güldüren tahminler ve cepleri dolduran hediye çekleri.
bin beş yüz doksan, bin altı yüz.
Yukarı. beş bin liralık hediye çeki sizin.
Bir kez daha anladım ki gerçekten eşim yanımda olduğunda ben her şeyi yenebilirim, başarabilirim.
Eğer siz de kazanmak istiyorsanız kapın takım arkadaşınızı buraya gelin ve birlikte yarışalım.
Hepsi Benim ilk bölümüyle Perşembe gecesi Fox'ta.